Yengeçler ve yükselen yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Temmuz ayı ile alakalı bazı öngörülerde bulunacağım. Eğer beni takip etmiyorsanız yorumum bittikten sonra sayfamdan çıkmadan beni takip ederseniz sevinirim. Aklınıza takılan şeyleri de yorumlarda yazmaktan asla çekinmeyin. Evet yengeçler ve yükselen yengeçler, bu ay sizler için de gerçekten önemli bir aya giriş yapıyoruz. Niye? Çünkü burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Hemen karşı evinizde de bir dolunay gerçekleşecek. Akslara geçen bir kuzey ay düğümü var. Hepsini şimdi sırayla inceleyeceğiz. Evet sevgili yengeçler, Oğlak Burcu'nda bir dolunay olacak hemen 3 Temmuz itibariyle. Oğlak Burcu sizin 7. evinizde gerçekleşiyor. Yani 7. evinizde bu dolunay. 7. ev nedir? Karşılıklı ilişki içerisinde olduğunuz, anlaştığınız, partnerlik yaptığınız eşinizle alakalı bölümleri anlatır. Birebir temas içerisinde olduğunuz kişilerin sorumluluklarıyla alakalı bazı durumlar söz konusu olup sizin de taşın altına elinizi sokmanız gerekebilir. Karşınızdaki insanlara karşı yapmanız gereken bazı görev ve sorumluluklarınızı hatırlatacak aslında bu dolunay. Karşınızda ilişki içerisinde olduğunuz insanlar size şunu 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 yapman gerekiyor artık tarzında bir şeyler diyebilir. Dediğim gibi sizin akslarınızı etkilediği için öncü burçlar olarak en fazla etkilenen grup siz olacaksınız. Yani ikili ilişkilerde, her türlü anlaşmalarda, sözleşmelerde, iş ilişkilerinde yapmanız gerekenler var ve bunları stand by step tarzında, yani titiz bir çalışmayla ortaya çıkartabilirsiniz sevgili yengeçler. Ayın 10'unda Başak Burcu'nda bir Başak Burcu'na girecek Mars. Tabii sizin bu yükselen burcunuzu desteklediği için ve Dolunay ve yeni ay burçlarını desteklediği için bu yakın çevrenizle alakalı bir efor ve emeğinizi bir şeyler öğrenmeye, yakın çevrenizle birlikte bir şeyler yapmaya, gücünüzü bir yerlere gitmeye, bir belgeyi almaya, özellikle bir şeyleri öğrenmeye, detaylı ve titiz bir şekilde bir düşünceyi aklınıza yerleştirmeye çalışabilecek olduğunuz bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Kardeşlerinizle aranızdaki ilişkilerde, yakınlarınızda veya akrabalarınızla olan diyaloglarınızda bazı Detaylı ve titiz çalışmalar gerçekleşebilir. Neden detaylı ve titiz diyoruz? Çünkü Başak Burcu bildiğiniz gibi titiz bir burçtur. Mars'ın burada olması detaylı bir çalışmayı anlatır. Bu süre zarfında bazı belgelerle bazı yolculuklar yapmanız gerekebilir. Bazı araç ve gereçleriniz varsa bunların tamiratlarıyla ilgilenebilirsiniz. Eğitim ve öğretim de görüyorsanız herhangi bir özel bir konuda bu konularda eğilip daha zihninizi aktif ve verimli olmaya itebilirsiniz. Ayın 11'inde sevgili yengeçler Merkür Aslan Burcu'na giriyor. Aslan Burcu sizin ikinci evinizde. İkinci eve girmesi demek Merkür'ün zihninizin her türlü bir yerlere gidip gelmenizin temel sebebi maddi konular olacak. Maddi konulara kafa yoracaksınız. Aldılar, verdiler, girdiler, çıktılar, nereden ne gelir, nereye ne harcanacak, bu gibi konulara zihniniz birazcık daha girecek. Şahsi harcamalarınızı gözden geçirebilecek olduğunuz, finansal bir okur yazarlık kazanabilmek için belki de bir eğitime başlayabilirsiniz veya bir kitap alabilirsiniz. Yakınınızdaki bazı insanlardan tavsiye alıp bunlara uygulamaya geçebilecek olduğunuz da bir dönem olduğuna işaret edebilirim sevgili yengeçler. Ayın 17'sinde Kuzey Ay düğümü Koç burcuna giriyor. Boğa burcundaydı. Geçmiş olduğu 1,5 yıl boyunca arkadaşlıklar, gruplar, ekip faaliyetleri, diğer taraftan bir konuda uzmanlık geliştirme, sosyal hayat, bunlarla alakalı bir bazı sınavlar içerisindeydiniz. Şimdi ise bu kariyer ve meslek alanına geçti sevgili yengeçler. Artık geleceğe yönelik hedeflerinizde planlı olmayı, iş ve kariyerinizde daha bireysel davranışlar göstermeyi, birazcık da kendi kariyerinizi düşünmeyi anlatıyor bu. Neden? Çünkü Koç burcuna geçiyor. Hemen kısa bir not var bu ruhsal astroloji kendi natal haritanızda da okuyabilecek olduğunuz çok harika, müthiş bir kitap. Bunu eğer transit olarak değerlendirdiğimizde önümüzdeki 1,5 yıl süre boyunca 10. evinizde, yani meslek, kariyer, aile, özellikle anne ile olan ilişkilerinizde bağımsızlık, kendinin farkında olma, kendi itilimlerine güvenme, cesaret, yapıcı bencillik, aşırıya kaçmadan vermek, kendini ruhen beslemek temaları sizin geliştirmeniz gereken nitelikler statüsüne giriyor. Yani annenizle, patronlarınızla olan ilişkilerde daha böyle cesur, mesleğinizde eğer bir mesleğiniz varsa veya geleceğe yönelik bir hedefiniz varsa bu hedefe yönelik daha böyle bağımsız, kendinin farkında olup cesur olmaya yönelik adımlar atabilirsiniz. Diğer taraftan Güney Ay düğümü ise terazi burcunda olacak olduğu için bırakılması gereken özellikleri ise şöyle kısaltabiliriz. Kendini başkalarının gözleriyle görmek, güçten düşürücü diğerkamlık, bay ve bayan iyi insan olmak, hak tanırlılığa ve adalete saplantılı bağlılık, ortak bağımlılık, kısasa kısas. Yani bu süreç içerisinde ailenize olan o bağlılığınızı birazcık azaltıp daha böyle sağlıklı geleceğe yönelik bencillik de edebilecek olduğunuz, aslında bu sağlıklı bir bencillik edebilecek olduğunuz bir dönem. Çok böyle ailenizin gözünde kendinizi değerlendirip onların istedikleri tarzda yaşamaya çalışmak, yani onların gözünde iyi insan olmaya çalışmayın, patronlarınızın gözünde iyi insan olmaya çalışın. Yani bu dönemin öğrettiği aslında sizlere bu olacak. Çünkü bu dönem sizin dışarıya açıldığınız, imajınızı, işte kariyer yaptığınız bir dönem olduğu için bu dönemi bu şekilde değerlendirmek sizler için daha iyi olacaktır sevgili yengeçler. Hemen ayın 20'sinde ki bu tüm aya bu yayılacak, Mars ile Satürn arasında bir karşıt açı gerçekleşiyor. Bu karşıt açıda halletmemiz gereken, bizleri harekete geçiren bazı sorumluluklar olacak olduğunu, bazı problemlerle uğraşacağız. Tabii sizin bu 3-9 olduğu için yabancı insanlar tarafından, otorite figürlerinin tarafından durdurulma gibi bazı durumlar söz konusu olabilir. Nedir bu? İşte mahkemeler, bazı eğer yüksekokul okuyorsanız buralardaki hocalar, eğitim ve kültürel, entelektüel olarak daha üst seviyedeki insanlar, siyasetçiler, toplumun birazcık daha üst kesimdeki insanlar tarafından engellenebilirsiniz. İşte halletmeniz gereken bazı belgeler varsa bu dönem içerisinde uğraşmanız gereken işler var. Yani uzak yerlerden veya yurt dışı ile alakalı da bazı durdurulma gibi veya o durdurulduktan sonra yerine getirmeniz gereken bazı durumlar olabilir sevgili yengeçler. Ayın 23'ü itibariyle Güneş burcunuz girecek, Aslan burcuna girecek, zaten bir süredir yengeçliydi. Tamamen artık odağınız maddi konular olacak. Maddi kararlar vermek isteyeceksiniz. Böyle gelir gider akışına böyle odağınız yayılacak ve bir ay boyunca kendinizin gelir ve gideriyle alakalı işte giderleri nasıl azaltabilirim, gelirimi nasıl fazlalaştırabilirim, bununla alakalı konular gündeminizde olacak. Daha değerli, konforlu, rahat ve huzurlu olmak için maddi şeylere, başvuracaksınız. Alanlar sizin daha çok böyle gözünüzün önünde olacak. Hemen aynı gün, yani ayın 23'ünde ise Venüs geri hareketine başlayacak. Bu da nedir? Aslında hani maddi konular gözünüz önünde olacak değil mi? Aslında bu katmerli bir olay. Bazı para kayıpları söz konusu olabilir sevgili yengeçler. Umduğunuz paralar size doğru zamanda gelmeyebilir. Paralarda gecikme olabilir. Ama iş ilişkisiyle para kazandığınız insanlardan ödemeleri alma veya iş yerinizden, patronlardan ödemeleri almayla alakalı bazı aksamalar, gecikmeler söz konusu olabilir. Parayla ortak noktanız para olan kişilerle ilişkilerinizde de bazı eksiklikler olabilir. Bu dönemde kendinizi değersiz hissetme, birazcık daha böyle dengeli ve huzurlu hissetme konusunda maddi konularda gecikmeler olacak. Hatta azalmalar olacak. Bu konularda ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gerektiğini sizlere tavsiye ediyorum. Ayın 23'ünde Plüto ile Kuzey Ay düğümü arasında bir kare açı gerçekleşiyor. Tabi bu ne olacak? Sizin iş ve meslek hayatınızda, ailenizle alakalı bazı konularda artık bir şeyleri sonlandırıp bir şeyleri başlatmanız gerekebilir. Bu dönemde sevgili yengeçler, bir işinizin eğer haritanızda tetikliyorsa bu 29 derece öncü burçlarda önemli gezegenleriniz varsa, yükselen dereceniz varsa veya MC dereceniz varsa işi bırakma, hayatınızın amacının bir yönden farklı bir yöne doğru değişimi veya bazı hedeflerinizi artık sonlandırıp kendinize yeni bir hedef belirleme gibi bazı durumlarda söz konusu olabilir. Travmalarınızı çözmeye çalışacaksınız. Bazı temizlemeniz gereken mesleğinizle alakalı, hayat hedeflerinizle, planlarınızla alakalı ve hatta kişisel imajınızla, duruşunuzla alakalı da bazı değişim ve dönüşümlerin olabilecek olduğu önemli bir ay olduğunun sizlere hatırlatmak istiyorum. Ayın 29'unda Merkür Başak Burcu'na geçecek. Başak Burcu sizin 3. eviniz olduğu için belgeleri tamamlama, hani o eksik belgeler vardı veya belgelerle uğraşıyorduk ya. Şimdi artık bunları tamamlamayla alakalı detaylı ve titiz çalışmalar yapabilirsiniz. Düşünceleriniz daha böyle analitik bir süreçten geçip size fayda yaratabilecek olan bazı fikir ve söylemlerde bulunabilirsiniz. Diğer insanlarla olan temaslarınız daha böyle faydaya yönelik, yani Aslında sizin bu Temmuz ayı öyle lay lay lom geçebilecek olan bir ay değil. Daha böyle bir şeyleri halletmeye yönelik, tamamlamaya, eksiklere gidermeye yönelik bir ay olacak. Bu Temmuz ayının sonu itibariyle de bu kendisinin Merkür'ün yöneticisi olduğu Başak Burcu'na geçtikten sonra daha olumlu bir şekilde seyredecektir sevgili yengeçler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer dediğim gibi beni takip etmiyorsanız beni takip edebilir. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.